Merhaba arkadaşlar, Yaratıcı Drama eğitimimize hoş geldiniz. Bugün sizlere dramanın tanımı, yaratıcılığın tanımı, yaratıcılığın önemi, yaratıcılığın özellikleri, yaratıcılığı engelleyen etmenler, yaratıcı drama, yaratıcı drama nasıl keşfedildi ve drama tarihinden bahsedeceğiz. Öncelikle bildiğiniz gibi dersimiz yaratıcı drama ve özellikle bu iki kavramı açıklamamız gerekiyor. Drama ne demek? Yaratıcılık ne demek? Bu ikisi bir araya geldiği zaman nasıl bir anlam ifade ediyor? Bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü kendi içlerinde farklı farklı kavramlara tekabül eden anlamlar var. O yüzden özellikle yaratıcılık kelimesi bildiğiniz gibi çok geniş kapsamlı bir kelime. Onu dramayla bütünleştirebilmek için o kapsamını biraz azaltmamız gerekiyor. Azalttığımız için de dramayla bütünleşik bir hale getirmemiz gerekiyor. Biz öncelikle kavramlardan bahsedeceğiz. Daha sonra bu kavramları bütünleştireceğiz. Nasıl bir anlam ifade ettiğinden bahsedeceğiz. Yaratıcı dramanın tarihinden bahsedeceğiz. Ve bugünkü dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kavramlarımız ne? Drama ve yaratıcılık. Peki bir yaratıcı drama lideri nasıl eğitilmeli? Ondan bahsedeceğiz. Yaratıcı dramada önemli olan kavramlardan biri nedir? İletişim. Zaten daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Yaratıcı dramada iletişim nedir? Ondan bahsedeceğiz ve yaratıcı drama liderinde iletişim özellikleri bulunmalı. Ne gibi iletişim özellikleri bulunmalı? İletişim üzerine nasıl davranmalı? Yaratıcı drama liderinde iletişimden bahsedeceğiz ve dersimizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi yaratıcı drama liderinin genel özelliklerinden biraz bahsedelim tekrar. Öğretmen iyi bir gözlemci olmalı. Bilimsel yaklaşımla öğrencilerin temel kişilik özelliklerini analiz edebilmeli. Yani ilk noktamız yaratıcı drama liderindeki özelliklerden ilk nokta iyi bir gözlemci olmalı. Yani katılımcılar, yani grupta bulunan kişilere karşı nasıl davrandıklarını, nasıl hareket ettiklerini, nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu, hani aşağı yukarı tamamen, çünkü bunu çok kısa sürede algılamamız mümkün değil. Bunları algılayabilmek için, bunları anlayabilmek için iyi bir gözlemci olmamız gerekiyor. Katılımcıları gözlemlememiz gerekiyor. Onlarla ilgili çıkarımlar yapmamız gerekiyor.
Lider grup oluştururken nelere dikkat etmeli aslında? Bunun tutumu var. Grubu lider oluşturabiliyor. Yani lider bu yaratıcı drama öğelerini zaten kendisinin oluşturduğu bir hale sokabiliyor. O yüzden lider bu öğeler içerisinde çok önemli. Grubumuzu belli bir kritere göre, belli bir yaşa göre, belli bir eğitim seviyesine göre, cinsiyete göre, çalışma ile ilgili beklentilerine göre, yani dediğim gibi meslek grupları vesaire, bununla ilgili spesifik bir alana da yönelebilirsiniz. Ona göre lider, yani eğitimci, yani öğretmen kendi grubunu oluşturmalı. Grubunu homojen bir yapıda oluşturmalı. Kişilere göre oluşturmalı. Yani burada aslında rahat ve güvende hissettirmek gerekiyor. Mesela burada çok değişik bir örnek vermek istiyorum size. Merhaba arkadaşlar, yaratıcı drama eğitimlerimize tekrar hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde drama etkinliğini planlarken ve uygularken dikkat edilmesi gereken durumlardan bahsedeceğiz. Daha sonra yaratıcı drama etkinliklerinde değerlendirme aşamasıyla ilgili birkaç bilgi vereceğiz. Sonrasında örnek çalışmalarımıza geçip dersimizi bitireceğiz. Daha önceki derslerimizde yaratıcı drama tekniklerinden bahsettik. Yaratıcı drama nedir? İlk derslerimizde drama nedir, yaratıcılık nedir? Bu ikisini bir araya getirdik. Bunlardan bahsettik. Yaratıcı dramanın özelliklerinden, faydalarından bahsettik ve ilerleyen tüm derslerimizde de bu bahsettiğimiz maddeleri tekrar tekrar üstünden geçerek geniş bir şekilde, hiçbir boşluk kalmayacak şekilde açıkladık. Bir diğer örnek çalışmamıza geçelim. Burada konu sevgiymiş. 45 dakika yaklaşık olarak 3-5 yaş grubu 10 ile 20 kişi arasında kullanabiliriz bu çalışmayı.